Arkadaşlar tekrar hesap incelemeden merhaba. Bir başka hesap incelemeden. Bugün de işte Onslaught nickname'li bir arkadaşın hesabını inceleyeceğiz. İncelemeden önce şöyle kısa bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu incelediğim zaman biraz geç atabilirim. Hani o sırada siz hesapta değişiklik falan yapmış olabilirsiniz. Onu bilmiyorum. Ancak şimdi benim bazen her zaman boş zamanım olmuyor. O yüzden bunu boş zamanlarımda çekiyorum. Bir kenara koyuyorum videoyu. Sonra sırası geldiğinde atıyorum. Bu yüzden hani biraz daha geç atabiliyorum videoyu. O sırada siz hesapta değişiklikler yapmış olabilirsiniz. Ama hani çok çok üzerinden geçmeden atıyorum zaten bu videoları. O yüzden çok fazla bir değişiklik yapmış olamazsınız. Yani o açıdan çok problem olmaz ama gene de bunu önceden belirteyim istedim ki hani arkadaşlar sonra şey demesinler, işte sen benim hesabımı inceledin ama ben bunu çoktan değiştirdim falan gibi bir şey demesinler. Bunu bazen işte bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hani dediğim gibi her zaman müsait olamıyorum. O yüzden boş zamanla çekiyorum. Biraz geç atabiliyorum. Onun için kusura bakmayın. Yani şimdi şeye geçebiliriz. Hesap incelemeye geçebiliriz. Kartlardan başlayacağız. Sonra karakterleri geçip bitireceğiz. İlk olarak kartlardan başlayalım. Şimdi 3 tane pre kartı var. Çok güzel. Arkadaşımız demek ki düzenli oynuyor. Düzenli oynayınca gayet güzel pre kart kazanılıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle genel olarak bu kartlar hakkında konuşursam bu pre kartlardan ikisi daha çok PvP odaklı kartlar. Herhalde şansına böyle gelmiş ki arkadaşlar böyle takmış ama yani bu kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bu iki kart mesela bende de takılı aslında. Hatta şöyle gösterirsem. Mesela bende de var bu kartlar. Çünkü ben biraz daha PvP sevdiğim için PvP kartları takıyorum. Yani bu şeyde bir sakınca yok kartlarda. Bu kartlar da gayet güzel. Diğer iki kartından Loki kartı da çok güzel. Şu kart, yani şu kart belki biraz tartışmaya açık ama yine de fena değil. Şimdi en sağdan başlayalım. Şöyle sola doğru gidelim. Şimdi şu Quicksilver kartına bir bakalım. Bu kart zaten güzel bir kart normalde de. Ancak arkadaşlar alt seçenekleri kötü. Buradan sadece bekleme süresi iyi. Yani tüm savunmalar da az buçuk kullanışlı da ateş direnci hiç iyi değil. Bir de kartın seviyesi 4. Bu karta değişim atarsa güzel olur arkadaş. Yani o sayede iyi bir şey elde edebilir belki. Bu arada bu kartı bitirdik de bu arada diğer karta geçmeden önce bir de şeyden bahsedeyim. Arkadaş mesela pre kartlarında hiç yıldız uyandırma yapmamış gördüğünüz gibi. Çok mantıklı bir hareket. Yani kendisini takdir ediyorum bu konuda. Çünkü ilk önce Diğer kartları düzeltmeye uğraşmış. Diğer kartları tam düzelttikten sonra ondan sonra yıldızlarını açsın ki bu arkadaşlar herhalde böyle yapıyor. Gayet doğru bir gidişat. Ben de bunu tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar yani yıldızlarını falan açacaksınız. 30 tane destansı kart falan gidecek. Ondan sonra işin yoksa bir daha şeyle uğraştır. O kartlarla falan uğraştır. Yani şu kartları falan düzelseniz aslında çok daha iyi bir verim elde edebiliyorsunuz. Hani şunları falan şey yaparsanız çok daha iyi bir verim elde edebilirsiniz. Yani hani hemen bir kartın yıldızlarını açarsanız sonra o kartı düzeltmesi falan çok zor. Yıldızları düzeltmesi hiç kolay bir iş değil. O yüzden şey biraz daha iyi oluyor. Dediğim gibi bu ilk olarak bütün kartları düzeltmek daha iyi. İkinci karta bakarsak burada da yani bu kart zaten sevdiğim bir kart da. Alt seçeneklerde savunma yoksa ve enerji saldırısı güzel. Kartın seviyesi de 6. Diğer ikisi pek iyi değil ama kartın seviyesi yüksek olduğu için bu da güzel. Bunu tutabilir. Yani şu Quicksilver'a bir değişim atsa iyi olur ama Loki kartı güzel. Bunu şimdilik tutsun. Devam edersek Black Widow kartı 4 seviye. Alt seçenekleri maalesef pek iyi değil. Arkadaşlar şu saldırıya uğradığında %5 ihtimal enerji saldırısında %20 artış. Bu ortalama aslında. Bu fena değil de. Yani bir de savunma yoksa elektrik direnci de pek iyi değil. Bir de kartın seviyesi biraz düşük olduğu için aslında bu karta değişim atılsa güzel olur. Yani pre kartlarına biraz değişim lazımmış. Onu gördük. Şöyle. Yani şu kart o kadar da iyi bir kart sayılmaz. Yani bunun yerine aslında normal kartlardan saldırı veren bir kart olsaydı daha iyi olurdu. Gwenpool kartı mıydı? Bir tane kartta hem tüm saldırılar hem de YP veriyor. O çok güzel. Bir de Bishop kartı vardı. Hani kartın üzerine Bishop'un resmi olan bir kart vardı. O kartta da tüm saldırılar ve kaçınma veriyor. O da güzel. Yani bu iki kart falan bulabilirse, eğer eline geçerse bunları kullanırsa daha güzel olur. Ancak şöyle bir şey de var. Bu arkadaş alt tarafa enerji saldırısı ve tüm saldırılar getirmiş ki bu çok güzel. Ayrıyetten iyileşme oranı. İyileşme oranı PvP için iyi. Yani iyileşme oranını şöyle kısaca bir açıklarsam arkadaşlar. İyileşme oranı iyileşme yapan karakterlerin iyileştirmelerini artırıyor. Yani mesela iyileşme yapmayan bir karakterin karaktere işte hiçbir şekilde etki etmez iyileşme oranı. Ama mesela bir karakteri rejenerasyon CTB taktığınız rejenerasyonun iyileşme oranını artırıyor. O yönden güzel ama her zaman da işlevsel bir özellik olmadığı için çok çok da tavsiye etmiyorum ama gene de az buçuk iş görüyor. Yani bu kart da fena değil. Bu kartı da şimdilik tutsun ama ana seçenekler yani sabit seçeneklerde yukarıda saldırı veren bir kart takarsa biraz daha güzel olur.
Ancak şuraya kadar bu arkadaşın kartlarını sevdiğimi söylemeliyim. Yani kartları hiç fena değil. Sadece birazcık değişime ihtiyaçları var. Onun dışında güzel yani. Şu anlık beğendim. Evet arkadaşlar, bu kartın kesinlikle değişime ihtiyacı var. Yani pre kart, diğer iki kartı iyi de pre kartlarına bayağı bir değişim lazım. Yani bu kart aslında pre kartlar arasında da pek iyi bir kart değil ancak alt seçenekleri de kötü geldiği için bayağı kötü hatta. Yani bunun mutlaka değişime ihtiyacı var. Ancak bence öncelikle şu iki karta değişim atsın. Şu Quicksilver ve Black Widow kartına. Ondan sonra bunları adam ettikten sonra Loki kartına değişim atabilir. Çünkü yani bunları şey yapana kadar, adam akıllı bir özellik getirene kadar şunu şey yaparsa, yani bunu atmazsa hani bunun yerine belki farklı bir pre kart falan da takabilir. Çünkü bu çok iyi bir pre kart değil. Şöyle tüm kart etkilerine bakalım. Hiç fiziksel saldırısı yokmuş arkadaşın. Tüm saldırıları fena değil. Enerji saldırısı da fena değil. Savunma yok sayma da gayet iyi. Yani ortalama tabii, çok üst düzey değil de. Yani seviyesine göre arkadaş da zaten çok ilerlememiş oyunda. Ortalama mid game oyuncusu. Yani onun için fena değil ancak saldırılarını falan biraz artırırsa, bir de arkadaşlar şu üstte falan saldırı hızı, kritik oranı, kritik hasar falan bunlar hiç yok. Yani bunları da biraz artırırsa aslında iyi olur. Yani bu şekilde sanırım. Kartları fena değil ama dediğim gibi biraz düzeltilmeye ihtiyacı var. Şuradan bahsedeceğim bir şey kaldı mı diye düşünüyorum da herhalde kalmadı. Yani bu arkadaşa bir şey Guardians kartı falan şunun yerine ya da bunun yerine güzel olurdu da. İşte kendisi ayarlasın. Alt seçeneklerden de arkadaşlar bu arada bahsedeyim kısaca. Saldırı hızı, kritik oranı ve kritik hasar da biraz getirebilirse eğer güzel olur. Çünkü yani bu şeyler, özellikler bayağı bir lazım oluyor oyunda. O yüzden şey yap. Bir de arkadaşlar ben dikkat ettim de bu arkadaş hiç şey yapmamış. Kart koleksiyonları tamamlamamış hemen hemen. Yani sol tarafta hiçbir artış yok kart koleksiyonlarında. Savunmada falan 4 tane herhalde tamamlamış kart koleksiyonunu ama biraz kart koleksiyonlarına odaklansın, onları tamamlamaya çalışsın. O sayede biraz değerleri artar belki. Evet, karakterlerine geçelim. Çok konuştuk burada. Güzel, bu arkadaş biraz ilerlemiş. Biraz kategori 3 basmış. Şöyle baştan başlayalım. Cyclops destansı şu şey basmış. Şimdi ilk önce Urulardan başlayalım. Enerji saldırısı, kritik oranı, savunma yok sayma. Enerji, enerji, kritik, kritik.
Yani arkadaşlar aslında arkadaşımız şey yapmış. Nasıl takması gerektiğini biliyor. Enerji saldırısı falan takmış. Savunma yok sayma takmış. Kritik oranı, kritik hasar takmış. Gayet güzel. Bilinçli bir şekilde oynuyor demek ki bu oyunu. Ancak yaptığı hata şurada arkadaşlar. Enerji saldırısı şeyi takmış. Enerji saldırısı ve kritik hasar, enerji saldırısı ve kritik oranı gibi Odin uruları takmış. Odin uruları çok güzel olsa da arkadaşlar bu karaktere pek iyi değil. Çünkü Cyclops çok iyi bir karakter değil. Cyclops sadece liderliği için kullanılıyor. Bu nedenle bu karakterin bu kadar saldırı kasılmaması lazım. Çünkü sadece bunu destek için kullanacaksınız. Bu kadar kasılmaması lazım bence. Yani şeyleri falan da biraz uyandırmış ama yani bence bu kadar gerek yoktu. Bu arkadaş biraz fazla kasmış bu karakteri. Çünkü bu karakter çok iyi bir karakter değil. Hani bunun yerine işte ne bileyim Sharon Rogers falan kassa mesela daha iyi olabilir. Bir de yıkım takmış. Yıkım ben bu karakteri tavsiye aslında iş görebilecek bir CTP. Bu arada bu CTP'ye de %200'lük bir saldırı artışı getirirse daha iyi olur. Ondan notunu düşeyim ancak yani bu CTP yerine sezgi olsa, sezgi takarsa biraz daha iyi olur. Çünkü bu karakterin tamamen olayı takıma destek vermek, liderlik yapmak. Yani bu karakteri daha çok hasar verecek şekilde şey yapmış, geliştirmiş ancak bu karakter hasar veremiyor maalesef. Hasar düşük olan bir karakter. Yani o yüzden birazcık düzeltirse iyi olur ama yanlış, yani hiç yanlış gitmemiş, sadece birazcık fazla kasmış. Devam edelim. Venom'a saflık takmış. Herhalde elinde CTP olmadığı için saflık takmış. CTP olsa herhalde böyle takmazdı. Şöyle bakalım. Şuraya çift saldırı koyarsa arkadaş. İyileşme oranı koymuş arkadaşlar. Venom'a iyileşme oranı takmayın. Çünkü Venom'un iyileştirmesi yok bunun yeteneklerinde. İyileştirme yok bu karakterin. O yüzden iyileşme oranı pek işe yaramayacak. Yani iyileşme yapan karakterlere bile artık takılmıyor iyileşme oranı. Çünkü iyileşme oranı daha çok PvP karakterlerine yönelik bir şey. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum. Bu iyileşme oranının yerine mesela fiziksel saldırı takarsa daha iyi olur. Çift fiziksel saldırı çok güzel. Fiziksel çok güzel takmış. Sadece şurada iyileşmenin yerine fiziksel saldırı takarsa daha güzel olur. Bir de eline geçerse muhtemelen dediğim gibi CTP'si olmadığı için saflık takmıştır ama eline geçerse buraya bir öfke taksın. Şu ISO'ları fullerse güzel olur hepsini. Bu arada şuraya kritik hasar, kritik oranı falan getirmiş de bunların yerine fiziksel saldırı ve alt seçenekler çok fark etmiyor bu hasar karakteri olduğu için. Yani üst seçenekte fiziksel saldırı getirirse daha güzel olur.
Fiziksel saldırı ya da tüm saldırılar, ikisi de olur. Fiziksel saldırı, enerji, bak buraya enerji takılmış. Buna değişim atsın. Bu karakter fiziksel saldırı yapıyor. Bu yani arkadaşlar ISO'ları uyandırdığınız zaman full 6 yıldızı da kırmızı yaptığınız zaman değiştirebiliyorsunuz özelliğini. Bu özelliği değiştirip fiziksel saldırı ya da tüm saldırılar yaparsa güzel olur. Evet, bundan da bu kadar. Yani genel olarak doğru da ufak tefek yanlışlar var. Yani Kaptan Amerika arkadaşlar gerçekten çok kasan gördüm. Keşke kasmasaymış. Yani ben hesaplara dikkat ediyorum da Kaptan Amerika kasan çok fazla insan var. Hangi hesaba girsem Kaptan Amerika kasılmış ama halbuki çok kötü bir karakter. En kötü karakterlerden biri. Keşke kasmasaymış ama yapacak bir şey yok. Herhalde zamanında kasmış. İyi sanıp. Ben de mesela ilk oyuna başladığım zaman bunları kasmaya çalışıyordum da sevdiğim için karakteri ama tabii ki yanlış olduğunu sonradan öğrendim. Fiziksel saldırı, fiziksel saldırı güzel, güzel, güzel. Hiç yanlış yok, tamam. Sadece biraz daha yıldızlarını artırırsa falan daha iyi verim alır ama yani Kaptan Amerika bence hiç bunları şey yapmasın şimdi artırmasın. Neden? Çünkü Kaptan Amerika iyi bir karakter olmadığı için biraz boşa gidecek. Hiç uğra harcamasın. Eğer ileride güncelleme alırsa o zaman kasar. Aynen yani dikili taş. Şimdi şöyle. Arkadaşlar buna CTP takabilir ama pek iyi bir CTP takmasın. Çünkü dediğim gibi kötü bir karakter olduğu için yani o kadar iyi bir CTP takılmasına gerek yok ama yıkım takarsa biraz daha iyi bir verim alabilir. Hani belki bir iki yerde kullanır, ne bileyim. İşini göreceği yerler olabilir. Pek tahmin etmiyorum ama. Yani öyle yerlerde kullanmak istiyorsa yıkım. Eğer yıkım da yoksa şey yapsın. Dikili taşlardan hasar artışı veren bir dikili taş taksın. Benim dikili taş videoma göz atsın eğer o konuda bir fikri yoksa. Eğer dikili taşları nasıl takacağını bilmiyorsa benim dikili taş videoma göz atsın. Orada detaylıca açıkladım. Oradan işte orada da bahsetmiştim hasar artışı dikili taşlardan. Oradan bir hasar artışı dikili taş takabilir bunun yerine. Biraz daha iyi olur. Yani kızgın akın gücü getirmiş güzel de şuraları fulllemesin sakın. Çünkü bu karakter dediğim gibi iyi bir karakter değil. 13 dakika biraz daha hızlı ilerleyelim. Enerjisi tipi çok güzel. Kaçımı yoksa güzel gelmiş. Saldırı artışı çok güzel. Harika. Enerjisi gayet güzel. Devam edelim. Enerji saldırısı, enerji saldırısı. Evet, hiç yanlış yok. Çok güzel. Yanlış yok ancak sadece biraz seviyelerini artırması lazım. Yani 4 yıldız takmış da bunları biraz daha yükselsin tılsımlı urularını. Yükseltirse daha da iyi olur. Ancak hiçbir yanlış yok şu anda. Evet, şurada bir yanlış var. Arkadaşlar güçlü ISO 8'i fiziksel saldırı takmış. Bunu enerjiye çevirsin. Bu karakter fiziksel saldırı yapmıyor. Bunu enerji saldırısı yapsın. Şuraya da kritik hasar ve savunma getirmiş de saldırıya çevirse daha iyi olur. Evet, burada sıkıntı yok. Kostüm rütbesinden de şöyle. Yetenek bekleme, enerji saldırısı gayet iyi. Tamam, bunda da problem yok. Devam edelim. Bir iki ufak yanlış var. Daredevil.
Daredevil, evet, dikili taş olarak dokunulmazlık dikili taşından takmış ve savunma yok sayma veriyor. Fena değil. Ama dokunulmazlık 5 saniye veren bir dikili taş daha iyi olabilir. Ancak elinde varsa rejenerasyon, o da yoksa otorite, o da yoksa o da yoksa bu dikili taş şimdilik kalabilir. Ama kategori 3 basmış. Kategori 3 karakterlerinize genelde CTP takılması taraftarıyım. Yani elinizde varsa rejenerasyon ya da otorite falan korkusu da güzel gider. O nedenle takabilir ancak yoksa da bu dikili taş bir müddet daha kalsın, eline geçince takar. Güzel güzel. Şuraya saldırı getirse biraz daha iyi olur. Fiziksel saldırı tamam. Ha. Arkadaşlar şurada birazcık yanlış var. Nedenini de söyleyeyim. Şimdi arkadaşımız doğru saldırı takmış. Fiziksel saldırı doğru ancak şimdi aşağı kısımda kritik hasar ve savunma yok sayma falan. Savunma yok sayma da iyi ancak kritik hasar, kritik oranı gibi şeyleri bu karaktere takmak biraz yanlış. Nedeni de şu. Bu karakter hasar karakteri değil yani tam olarak. Arkadaşlar bu karakteri eğer hasar karakteri olarak kullanacaksanız sadece ve sadece gönderim görevinde işe yarıyor. Diğer modlarda pek etkili bir karakter değil. Eğer ki gönderim görevi için illa kasacağım diyorsanız o zaman belki hasar karakteri yapabilirsiniz. Ancak yok diyorsanız ki ben bunu PvP'de kullanacağım ki PvP'de de gayet güzel bir karakter. Özellikle Luke Cage'in yanına koyduğunuzda gayet güzel iş yapıyor. O zaman bu karaktere çift fiziksel saldırı, alta çift YP, en alta da işte boş olan slota da savunma yok sayma ya da ne olabilir? Savunma yok saymanız fullse kaçınma olabilir. O tür şeyler takabilirsiniz. Yani bu karakter daha bir PvP karakteri olduğu için yani kritik oran kritik hasar yerine YP taksa daha iyi olur. Şuraya bakalım. Yetenek bekleme süresi demiş. Evet. Yani dediğim gibi eğer hani şey yapmak da istiyorsa, eğer hasar karakteri olarak kullanmak istiyorsa böyle tutabilir ama PvP karakteri olarak kullanmak istiyorsa ki yani Luke Cage'in yanına falan gayet güzel oluyor bu karakter. O zaman bunu değiştirsin. Yani çift saldırı çift YP yapsın. Şöyle kaç dakika oldu? 17. Oo, çok uzadı. Hemen devam edelim. Evet. Kötü bir dikili taş. Bunun yerine arkadaşlar elinde varsa eğer öfke CTP taksın. Yok elinde eğer öfke CTP yoksa buraya hasar artışlı dikili taş taksın. %200 hasar olabilir. %180 olabilir. %160 olabilir. Öyle bir dikili taş takabilir. Şöyle gelelim. Enerji saldırısı. Tamam, burada yanlış yok. Sadece urularının seviyelerini artıracak. Başka hiçbir şey yok.
Şuraya da kritik oranı yerine saldırı gelirse daha iyi olur ama. Evet. Yani bunda da pek yanlış yok. Kostümü normal. Tamam. Devam edelim. Captain Marvel. Yani şu an çok kötü de. Arkadaşlar ben bu videoyu çekerken yeni güncelleme hala gelmedi. Bilginiz olsun. Yeni güncelleme geldiğinde buna bir kostüm gelecek. Ne kadar iyi olacağını bilmiyorum. Yani o kostüm geldiğinde görürüz. Eğer o kostüm geldiğinde iyiyse o kostümü alıp takabilir ama şu an bu kostümüyle kötü. Ama o kostüm bilmiyorum. Dediğim gibi ben bu videoyu çekerken hala o güncelleme gelmedi. Bilginiz olsun. Ona göre yani ben zaten onun hakkında video çektikten sonra falan kendi de fikir elde edebilir. Yani buna da şey, eğer o kostüm iyi olursa falan öfke takabilir. Yok o kostüm kötü olursa eğer hiç şey yapmasın, hiç kasmasın bu karakteri, böyle sussun. Belki şuraya hasar artışlı bir dikili taş olabilir. Ya da yıkım olabilir. Buralar doğru. Şunların yerine işte saldırı artışlı kaotik ISO 8 takabilir. Şuralar iyi. İyi, bu da fena değil. Devam edelim. Arkadaşlar çok kritik hasar falan getirmiş de burada önceliğiniz saldırı olmalı. Saldırı daha iyi. Yani şuraları da saldırı olarak değiştirirse güzel olur. Güzel, burada da sıkıntı yok. <clears throat> Güzel. Evet, hepsi iyi arkadaşlar. Hemen hemen hiç yanlış yok. Yani şurada sadece şunların yerine biraz saldırı takarsa daha iyi olur. Bir de bu konuda dikili taş yerine de yani ekipman yerine de arkadaşlar eğer elinde varsa öfke CTP. Eğer elinde öfke yoksa hasar artışlı dikili taş. Şimdi elektrik hasarı var diye bu dikili taşı takmış ama biraz yanlış. Çünkü alt kısımda dokunulmazlık veren bir dikili taş takmış. Ancak bu PvP karakterlerine iyi giden bir dikili taş. Thor gibi hasar karakterlerine hasar artışlı dikili taş takmanız gerekiyor. Eğer elinizde CTP yoksa. CTP varsa zaten CTP takın da yani öfke olur falan. Ancak yoksa buna <clears throat> dikili taş olarak hasar artışlı bir dikili taş daha iyi olur. Yani bunu dediğim gibi dikili taş videoma bir baksın arkadaş. Oradan fikir elde edip takabilir. Şöyle hemen devam ediyorum. Biraz hızlı gidelim. Sentry kasması çok pahalı. Eğer maddesi bolsa kassın. Arkadaşlar Ay Şövalyesi'nin yeni kostümünü alırsa iş yapabilir.
Şöyle gayet güzel. Uruları iyi takmış. Dikili eğer enerji CTP varsa enerji taksın. Enerji yoksa dediğim gibi hasar artışlı bir dikili taş takabilir bu karaktere. Şöyle hemen bakıyorum. Evet, şuralarda fiziksel saldırı ya da tüm saldırı falan olabilir. Ama dediğim gibi bu karakterin kostümünü mutlaka alması gerekiyor. Kostümsüz iş yapmaz. Devam edelim. Meleği keşke kasmasaymış. Meleğin arkadaşlar sadece PvP liderliği. Yani kendisi pek iyi bir karakter değil. O yüzden çok kasılması taraftar değilim. Iron Man'in yeni kostümünü alıp kategori 3'e basabilir. Bu karakter güzel. Yeni kostümüyle ama bu kostümüyle iş yapmaz. Bilgisi olsun. Şöyle yanlış yok gibi. Ama dikili taş videoma mutlaka göz atsın. Yani güzel. Bunu da kasabilir. Wolverine kasmasın. Doctor Strange kasabilir. Güzel bir karakter. Deadpool yani bir ihtimal. Rock biraz daha iyi. Rock kasabilir ama yeni kostümüyle. Bahsettiklerimin hepsi yeni kostümlerle arkadaşlar. Bunlar pek iyi değil. Taskmaster çok güzel bir destek. Elinde varsa sezgi CTP takabilir. Yani yoksa da ne dikili taş falan takabilir kafasına göre. Ama dikili taş videomu mutlaka göz atsın bu arkadaş. Onu da söyleyeyim. Şöyle bakıyorum başka hangi karakterlere değinebiliriz diye. Black Panther şimdi arkadaşlar dediğim gibi güncelleme hala gelmedi. Ama Black Panther'e kostüm falan gelecek. Eğer iyi olursa ileride Black Panther'ı de kasabilir ama işte yani ben o kostüme de bakacağım. Ondan sonra o şeyden çıkarım yapabilir. Arkadaşlar bu arada Human Torch mutlaka herkes kassın. Sadece bu arkadaş değil, herkes. Yani bütün oyuncular bu şeyi kassın, bu karakteri. Çünkü bu karakter çok güzel bir karakter. Çok çok yardımcı oluyor size ilerlemenizde. İlk iş olarak hepsini bıraksın, şu Human Torch'u kassın. Öyle söyleyeyim. Bu güzel. Bu kategori 2'de kalsın. Zaten liderliği için kullanır. Kristal falan böyle biraz hızlı geçiyorum buraları. Phil Coulson güzel. Sezgisi tipi takabilir belki destek için. Güzel bir destek karakteri. White Fox'u var. Güzel. White Fox'un kostümü olursa daha da güzel olur. Hela liderliği güzel. Vision yeni kostümünü almış. Bunu kasabilir. Bu da çok güzel bir karakter ama dediğim gibi Human Torch'un kostümünü alsın. İlk olarak onu kassın. Çok güzel bir PvP desteği Colossus ama yeni kostümünün alınması gerekiyor. Yeni kostümünü alıp kassın. Carnage falan yani şunlar biraz bekleyebilir bence. Şöyle bahsedeceğim önemli bir Hulk olabilir. Hulk'u kasabilir. Hulk PvP'de çok iyi bir karakter. Ancak son kostümünün alınması gerekiyor. Bu kostümle iş yapmaz. Buna bir rejenerasyon takıp gayet iyi işler yapabilir. Luke Cage Hulk'tan bile daha sağlam PvP'de. Rejenerasyon CTP takar, son kostümünü alır. Gayet de güzel bir verim alır. Tavsiye ederim. Şöyle hızlı ilerlersek.
Çok uzadı video. Ama bu arkadaşın arkadaşlar hesabını genel olarak beğendim. Yani neredeyse hiç yanlış yok. Çok ufak tefek yanlışlar var. Onu da zaten halleder kendisi. Hayalet sürücüyü kasabilir. Yeni kostümüyle gayet iyi bir karakter. Bu arada devam edelim. Ikaris de güzel bir karakter ama güncellemeyi beklesin bence kasmak için. Güncelleme geldikten sonra kasabilir. Çünkü buna kesin bir güncelleme gelecek, ondan eminim. Eternals filmi geliyor. O yüzden <clears throat> Gambit kasabilirse hızlı bir şekilde kalsın. Çok güzel bir karakter. Bu arada Hayalet Panter de destek ve lider olarak çok güzel bir karakter. Bu da kasılabilir. Evet, bu kadar arkadaşlar. Daha fazla konuşmayacağım çünkü video çok uzadı. Ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Katılmadığınız bir nokta var mı falan gibi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.